I never leave your side, never leave your side, never be blue. Si tu es mon monde,
Je serai là pour toi.
Je serai là pour toi.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuzdan çıktık. Biraz yorulduk, bayağı enerjimiz düştü. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra ödev teslim edeceğiz. <laughs> Bu şekilde.
Bitirmediğim ödevlerimi tamamladım herhalde bugün.
Zera ödevini tamamlamadı. Biraz da onun ödevini yapacağız. Işık senin o taraftan çok kötü. Şöyle.
Si tu es mon monde,
Je serai là pour toi.
Je serai là pour toi.
Ses daha giremiyor.
Tu es le soleil. Si tu
Arkadaşlar yemeği yedik. Şimdi oturup Zehra'nın ödevini yapıyoruz. Çok güzel bir <laughs>
ChatGPT sağ ol.
Hiç okumadan direkt yapıştırmış, onu düzenliyoruz şu anda. Bu şekilde. Şurada da bakın sergi var.
Takip et.
Şöyle durun, görebilirsiniz. Ay büyümüyor buradan tabii. Evet arkadaşlar, son ödevimizi teslim ediyoruz. Çok iyi. İlkel bir <laughs> Arkadaşlar bir outfit check yapalım. Son outfit checkleri okuldaki.
Peki aynen mi?
Je serai là pour toi. Si tu restes dans ma vie, je serai là. Je veux juste te dire,
Avec toi, seulement avec toi.
tu es dans mon cœur, dans mon cœur. Je voudrais d'écrire des paroles d'amour. If I never leave your side, I will never be blue.
Benim telefon daha çekeyim. Şöyle çekeceğiz. Bakın yürüyerek çekmemiz Kanka boş ver ya ama.
Arkadaşlar neye geldik?
Akyokuş kasrına.
Akyokuş Kasrı'na geldik. Bayağı kasrı varmış burada.
Mihra.
Aysalet.
YouTube'da yeni bir figür. <laughs> Yeni şeyli şekilde <laughs>
Beni konağıma çeker misin? Çek bizi.
Bir uyumsuzluk şaka.
Şöyle konağımızla.
Göz kapatma challenge yapıyoruz.
Yani göz kapat, ne, yakalanmama oyunu gibi bir şey. Tam bilmiyorum ben.
Anlayacaksın şimdi.
Hadi <laughs> aynı anda açmamaya çalışıyoruz gözümüzü kapat. Tamam, 1, 2, 3. <laughs> O kadar kısa olacak.
Evet. Yandınız, bitti.
Dur, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Başlıyoruz Mihra.
Şöyle bir tur atsan en kötü görürsün canım.
1, 2, 1.
Hadi. 2, 1. Ha bak oradayım.
Evet, sayılıyor muydu? Tamam.
Yakalandınız.
If I never leave your side, I will never be blue. If I never leave your side.
Herkese merhaba arkadaşlar. Okulun son haftalarında okulda oturuyoruz bu şekilde. Vay be. Yani 5 yıllık okul, üniversite hayatımın sadece 2 yılı okula gelebildim ama yine de güzeldi. Çok tuhaf hissediyorum şu an. <laughs> Her ne kadar istemeye istemeye gelsem de çoğu zaman. Şu an böyle bitiyor olması çok değişik bir his. Sizce?
Je serai là pour toi.
Haydi. Ya Allah.
Tu restes dans ma vie, dans ma vie, je serai là. Je veux juste te dire, tu es dans mon cœur. Je voudrais décrire.
Hastamız biraz öldü, kurtarmaya
Şuradan bence alıp.
Bence oradan alma Şuradan al.
Hadi dene.
Gözükmüyor. Biraz daha sanki yukarıdaydı. Şöyle duralım. Bir de topuklu giymeye çalışalım.
Görünmesin şu anda.
Oha, arada kaldı.
Arkadan
Si tu es mon monde, je serai là pour toi. Je serai là pour toi. Tu es le soleil. Si tu restes dans ma vie, dans ma vie, je serai là. Je veux juste te dire, tu es dans mon cœur. Je voudrais décrire des paroles.
Arkadaşlar, işte okuldaki son dersimize gidiyoruz bugün. Merhaba. Vay be, nasıl bitti bu okul 5 yıl ya kanka, 5 yıl.
4 yıl okudum ben, teşekkür
Ben hazırlıklı okuduğum için 5 yıl.
Hello. Tamam.
Bunu ben bilemem.
Tamam.
Hani biz yiyecekler...
Dolap, buzdolabı.
Evet.
Helal kız, aferin sana. Evet.
Bitti ki.